Şimdi tabii ben işin içinde olan, aksiyonun içinde olan bir insan olarak biraz pozitif yönlerden size bahsedeceğim. Biz İSİB Yönetim Kurulu'nda çok değerli ve başarılı buluyoruz işin doğrusu. Çünkü tüm üyeler, denetim kurulu üyeleri dahil yönetim kurulu birlikte gayet cansiperhane şekilde çalışıyorlar ve üzerlerine aldıkları görevleri gayet aktif şekilde devam ettiriyorlar. İSİB bildiğiniz gibi çok alanlarda çalışıyor. Tabii ana amacımız ihracatı arttırmak, firmalarımızı ihracata hazırlamak, onların ihracat potansiyellerini arttırmak. Bu orada bildiğiniz gibi yeni çalışmalar da yapıyoruz. Şimdi daha çok İhracatçılar Birliği'nin bilinen çalışmaları yurt dışı fuarlara katılmaktır, ticaret heyetleri organize etmektir. Bunları zaten hep yapıyoruz. Yeni bir faaliyetimiz daha var. Ondan da bilgi vermek lazım. Dış Ticaret İstihbarat Merkezi İSİB bünyesinde kuruldu. Burada amacımız da firmalarımızı yeni pazarlara, yeni hedef pazarlara ulaştırmak, pazarla ilgili ön bilgileri onlara sunmak, kendilerinin ürün gruplarına uygun ülkeleri bulmak, hedef pazarları bulmak, pazardaki rekabet bilgisini onlara ulaştırmak. Yani kısaca yeni bir pazara girerken, yeni bir müşteri ararken ne yapmaları gerekiyorsa onlarla ilgili kendilerine yardımcı olmak. Bu tip dediğim gibi yenilikçi ve inovatif faaliyetleri de İSİB bünyesinde organize ediyoruz. Pandemi süresince biliyorsunuz biraz sekteye uğradı. Özellikle bu ticaret heyetleri ve fiili fuar katılımları. Biz bunları İSİB olarak sanal fuarlarla ve sanal B2B'lerle kompanze etmeye çalıştık ve ben çok başarılı olduğumuzu da düşünüyorum. Şu ana kadar birçok sanal ticaret heyeti yapıldı. Düşünün yani hiçbir yere gidemiyorken biz Kolombiya'dan, hatta şimdi Şili organizasyonu da var, Kanada, İngiltere, Afrika ülkeleri, Orta Asya ülkeleri hepsine ulaştık. Hatta en son Vietnam'a kadar da sanal bir heyette ulaşma imkanı oldu. Dolayısıyla bu tip böyle yenilikçi faaliyetlerle aksiyonu hiç hız kesmeden devam ettiriyoruz. Firmalara yenilikçi olmalarını öneririm ve dünyadaki yeni trendleri takip etmelerini şiddetle öneririm. Çünkü bildiğiniz gibi teknoloji çok hızlı ilerliyor. Bizim ürün gruplarımız da orta üst ve orta üst ürün, teknolojili ürün gruplarına giriyor işin doğrusu. Bu alanda çok ciddi bir gelişim var dünyada ve bu trendi takip etmemiz gerekiyor. Özellikle Avrupa Birliği'ndeki yeni ERP normlarıyla birlikte enerji verimliliği yüksek ve doğa dostu cihazlara yönelik olan trend ve ihtiyaç artmış durumda. Firmalarımızın bu konuda çok hızlı bir şekilde kendilerini yenilemeli ve uygun ürün gruplarını bir an evvel oluşturmaları gerekiyor. Çünkü yakın gelecekte özellikle Avrupa Birliği niye söylüyorum? Çünkü Avrupa Birliği bizim birinci öncelikli pazarımız. Dolayısıyla burada var olmak istiyorsak ki varız ve ağırlıklı olarak buradaki etkimizi devam ettirip arttırmak istiyorsak özellikle enerji verimliliği yüksek yeni cihazlara geçiyor olmamız lazım. Öncelikli olarak bence yakın vadede yapılması gereken bu. Kültür olarak da zaten belli bir ihracat kültürümüz var, oluştu. İSİB bu konuda çok ciddi destek veriyor ihracatçılarımıza. Özellikle bir web portalımız var. Bilmeyenler için bunu tekrar söyleyelim. Bu web portalından bir ihracatçının ihracat yapması için gerek duyduğu, ihtiyacı olan her şeyi oradan ulaşması mümkün.